Uçak uçuyor. Sanırım helikopter uçuyor. Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte otuz Kasım iki bin yirmi birde Sims dörde gelen yeni güncellemeyi inceleyeceğiz. Çok fazla şey var, o yüzden hızlı hızlı geçiş yapacağım. Ama ilk önce şunu söylemek istiyorum. Daha fazla güncelleme incelemesi istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Ayrıca bu güncellemeyi merak edip bu videoya denk geldiysen kanalıma, kanalıma abone olup bana destek olabilirsin. Bu beni çok mutlu eder ve zil tuşunu açıp zil tuşunu <laughs> Ay konuşamıyorum. Zil tuşuna basıp bildirimleri açarak ne yapabilirsin? İleriki videolarımdan haberdar olabilirsin. Şimdi geldik. Hemen hızlı bir şekilde. İlk önce Options kısmına bakıyoruz. Ayarlar kısmına bakıyoruz. Game Options diyoruz. Buraya yeni bir şey eklendi arkadaşlar. Sims Delivery diye. Bu aslında arkadaşlar çok güzel ve çok farklı bir şey. Şimdi nedir onu size kısaca anlatacağım. Biliyorsunuz Sims dördün başlangıcından beri gelen güncellemeler hem hata düzeltmeleri hem de büyük oynanış içerikleri ve küçük işte kıyafetler, eşyalar hepsi birlikte tek bir güncellemeyle geliyordu. Artık küçük eşyalar, kıyafetler, saçlar ve bunun gibi şeyler bu sistemle gelecek. Oyununuzu açtığınızda oyun yeni bir eşyanın ya da kıyafetin gelip gelmediğini kontrol edecek ve daha sonra geldiyse indireceksiniz. İndirdiğinizde de oyununuzda bulunacak. Eğer isterseniz bunu indirmeyeceksiniz ve indirmezseniz de arkadaşlar tabii şunu kapatabilirsiniz ve istediğinizi indirip istediğinizi indirmeyebilirsiniz. Ama indirmedikleriniz bir sonraki büyük güncellemede oyununuza eklenecek. O yüzden tercih sizin. Şimdi, bugünkü güncelleme incelemesi videomuzda bu simi kullanacağız. Çünkü çok güzel bir güncelleme geldi. Ama bu güncelleme detayından önce Create a Sim kısmına neler geldiğinden bahsedeceğim. İlk önce bu görmüş olduğunuz güzel teyzemiz, kendisinin aspiration'ı daha önce hiç bulunmayan bir aspiration çünkü yeni geldi. Bu güzel teyzemizin aspiration'ı Villainous Valentine, yani kötü sevgili gibi bir şey anlamında ve bu sim bütün simlerin aşk hayatını mahvetmek istiyor. Böyle bir amacı var. Hiç kimse sevgili yapmasın, evlenmesin, aile kurmasın, ben bile yapamayayım diyor ve bunun için uğraşıyor ve görevler de buna göre ayarlanmış. Bir tane daha sim oluşturacağım. Diğer olan aspiration'ı görmek için. Çünkü iki aspiration geldi. Bu da popularity kısmında. Şöyle. Bu da arkadaşlar Neighborhood Confidant. Yani bunun tam olarak nasıl okunduğunu ben de emin değilim ama bu da aslında komşularının hayatlarına güzel bir şekilde dokunmaya çalışan bir insan diyebiliriz. Onlara güzel tavsiyeler vererek onların hayatlarının iyi şekilde gitmesini sağlayan insan diyebiliriz. Ve diğeri de burada, yani ikisinin de nerede olduğunu görün.
Bunları bulamazsanız diye gösteriyorum. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey olmuş. Yeni bir trait gelmedi. Ama arkadaşlar şu erotic trait'inin biliyorsunuz logosu farklıydı. Logosunun e, yani doğru olmadığı düşünülüyordu zaten topluluk tarafından. Sims topluluğu zaten değiştirilmesini istemişti ve E A de değiştirdi. Ve bu bence çok daha uymuş çünkü öbürünün hiç alakası yoktu. Şimdi ise Toddler'lara geldik arkadaşlar. Burada E A'ye söveceğiz. Burada E A'ye kötü şeyler söyleyeceğiz. Burada E A'ye sen ne yapıyorsun diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Buraya geleceğim. Buraya geleceğim. Buradan hemen Toddler Stuff'ı açacağım. Toddler Stuff sizde varsa ya da daha önce Toddler Stuff'la neler geldiğini biliyorsanız bu arada bir saçın eksik olduğunun farkındasınızdır. Şimdi buraya geliyoruz ve Base Game diyoruz ve iniyoruz ve bu saçı görüyoruz. Toddler Stuff'la gelen bu saç Base Game'e eklenmiş. Neden? Çünkü Base Game'de insanları temsil edecek çok fazla içerik yok. Bu yüzden paketlerden alıp Base Game'e koyuyoruz diye bir açıklama yaptılar. Bana hiç de mantıklı gelmedi. Kendiniz yeni bir saç, yeni bir eşya yapacak vaktiniz olmadığı için, planlara uymadığı için bunu yapıyorsunuz büyük ihtimalle. Ama keşke yeni şeyler yapıp getirseniz. Create a Sim'e gelenler bu şekildeydi. Şimdi bu ablamızla evine geri dönelim. Bu ablamız mükemmel Willow Creek şehrinde yaşıyor ve kasabanın içine nokta nokta yapmaya geldi <laughs> gerçekten. Amacı o çünkü ablamızın. Kasabadaki herkesin aşkını bozmaya, kendini de aşkın içine atıp onu da bozmaya, herkesin aşk hayatını mahvetmeye geldi. Peki bu ablamız insanların hayatını nasıl mahvedecek? Nasıl insanların hayatını etki edecek? Ve hiç oynamadığımız komşularımızın kararlarına nasıl etki edecek? İşte bunu nasıl yapacak biliyor musunuz arkadaşlar? Yeni gelen bir özellikle. Yani hikaye ilerlemesi diyebiliriz buna biz. Story progression diye İngilizce'de geçiyor. Bu hikaye ilerlemesinin bir başlangıcı olan güncelleme. Ve buna Neighborhood Stories yani komşuların hikayesi deniyor. Komşularımız artık kendi kendilerine çocuk yapma kararı alabilecek. Ayrıca da işleriyle ilgili kararlar alabilecekler. Yani işlerinde ilerleyecekler. Hayatlarını gerçekten yaşayacaklar. İsterseler çocuk yapacaklar. Ama biz de istersek onların hayatlarını etkileyebileceğiz. Örneğin bir arkadaşımız arayacak ve biriyle tanışsam sence doğru olur mu diye bize soracak. Onunla belki çok iyi anlaşacak, belki hiç anlaşmayacak. Buna bizim geri dönüşünü verecek. Daha sonrasında mesela Bu teyzemiz bir arkadaşıyla konuşacak ve diyecek ki bu kişiden kesinlikle ayrılmalısın. Kabul ederse o kişiden ayrılacak. Ya da diyecek ki ya Eliza, bence sen aileni büyütmen lazım. Yani iki kişisiniz. Yeni bir çocuk yaparsanız ilişkinizde yeni günler doğar, çok mutlu olursunuz diyecek. Eliza bunu Bob'la konuşacak, kabul ederse sana geri dönüş yapacak ve bir çocuk yapacaklar. Yani komşularımızın hayatına dokunacağız ve onları etki edeceğiz. Ama biz bu simle ne yapacağız? Komşularımızın hayatını gerçekten mahvedeceğiz. Onları iyi bir şekilde etkilemeyeceğiz. Diğer özelliği seçmiş olsaydık, aspiration'ı seçmiş olsaydık bunu yapardık. Bunun için de yapmamız gereken tabii ki komşularımızla tanışmak. Ama ilişkisi olan komşularımızla tanışmak ve onların ilişkilerini yok etmek. Evet. Ama tabii ki birileriyle de tanışarak onlarla da böyle aşk ilişkisi falan başlatmak, yakınlaşmak vesaire vesaire. İlk önce şunu yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu kızımızla bir gidelim diye düşünüyorum dışarı. Çünkü simlerin gelip de işte Welcome Wagon'un falan çıkmasını beklemeyeceğim. Pancake ailesine gidelim. Ben bunları düzenledim bu arada. Normalde böyle gözükmüyorlar. Ben düzenledim. Kıyafetlerini falan değiştirdim. Çünkü bu save'de böyle kendim de aslında bunu oynamak istiyorum. Bu aspiration'ı bitirmek istiyorum. Çok eğlenceli gözüküyor. O yüzden de dedim ki bu save'de size anlatayım. Aynı zamanda da oynamaya başlayayım. Şimdi geldik, kapılarını çalıyoruz. Merhaba, merhaba, merhaba. Kapınızı çalıyoruz. Açar mısınız? Teşekkür ederim. İçeriye gelin dedi. Evde kimse yok mu? Eliza burada. Şimdi Eliza ile arkadaş olmak istemiyorum ama Eliza ile tanışmak istiyorum ilk önce. Sonra Bob'la tanışacağım. Bob'la arkadaş olmak istiyorum. Tamam mı? En kolay arkadaşlığı ilerletme özelliklerinden bir tanesi Cloud Gaze ve Stargaze'dir. Stargaze akşam yapılıyor. Gece yani gökyüzüne bakıyorsunuz, yıldızlara. Gündüz de Cloud Gaze yani bulutlara bakıyorsunuz. Bunlar arkadaşlığı gerçekten ilerletir. Bir de telefondan fotoğraf çekinerek yapabilirsiniz. Take a photo with özelliği de arkadaşlığı hızlı bir şekilde artırmaktadır. Bunlar da size güzel tiyolar olsun. Ben her zaman bunu kullanırım çünkü daha çabuk ilerletiyor gerçekten. Şimdi bir, bir dur bakalım, bir dur bakalım. İşe gidemezsin, işe gidemezsin. You can't go. Hayır, benim seninle işim var. Hayır, gidemezsin Bob. Şimdi Eliza Pancakes'e aramızı arttırdığımıza göre Discuss Expanding the Family seçeneğine tıklayabiliriz. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Bu şu demek. Sen aileni bence büyütmelisin. Yani bunu tartışacağız. Aileye bir kişi daha gelse, bir çocuk yapsanız nasıl olur? Bunun tartışmasını yapacağız onunla. Kabul ederse eğer, hoşuna giderse, bak bunu e, hani düşündüğün, bunu yani ortaya attığın için teşekkür ederim.
Michelle. Oban.
Ben de bunu düşünüyordum.
Destiny.
Benim Bob'la konuşmama izin ver, sana geri dönerim diyor.
Zer.
Böylelikle Bob'la konuşacak ve Bob'la konuştuğu zaman bize de söyleyecek.
Şimdi size bir de şundan bahsetmek istiyorum. Şimdi burada işini öğrenerek hayalindeki işe gitmesini sağlayabiliyoruz. Eğer aramız iyiyse buna hayır diyecek ya da evet diyecek ama aramız iyiyse bu konuşmayı yapabiliyoruz. Daha sonra aramız iyiyse işte aileyi büyütmek için de konuşma yapabiliyoruz. Bir de buraya gelip diğer simlerle ilgili şeyler yapabiliyoruz. Mesela Eliza'nın ayrılmasını söyleyebiliriz. Ya da başka simleri kötüleyebiliriz. Örneğin Eliza'nın kötü biri olduğunu ona söyleyebiliriz ve o da Eliza'dan nefret ederse ondan ayrılmayı düşünebilir. Evet arkadaşlar, birkaç gün sonra, bir gün ya da iki gün sonra Eliza bizi arayacak ve diyecek ki Bob'la evet bunun konuştuğu ve Bob da kabul etti ya da etmedi. Buna göre de Eliza ya hamile kalacak ya da kalmayacak arkadaşlar. Bunu biz yaptık. Yani ailenin hikayesini biz etkiledik. Fakat bunu yapmaya da biliriz. Yani onları kendi hayatlarında bırakabiliriz. O zaman da kendileri buna karar verip bizi arayıp bize haber verebilirler. Tabii arkadaş olmamız gerekiyor. Bize haber verecekler bu şekilde. Arkadaşlar güncellemede az da olsa bir hikaye ilerlemesi eklendi. Ve bu güzel bir şey ve çok eğlenceli bir şey ve bu aspiration'larla oynadığınızda daha da eğleneceğinize eminim. Şimdi ise bir tane bir şey geldi, ondan bahsedeceğim. Endüstriyel Loft Kit çıkacağı zamanlarda siz de belki bu olayı görmüşsünüzdür. Reklamlarında kullanılan fotoğrafta bir tane pencere bulunmaktaydı. Fakat eşyalar sızdığında hayranlar o pencerenin paketle gelmediğini öğrendiler. Bu yüzden The Sims'e sordular, sen bu pencereyi ne yaptın? Bu pencerenin paketle gelmediğini öğrendiğinde insanlar çok sinirlendi ve bunun oyuna gelmesini istediler. Ve The Sims'ten de şöyle bir yanıt aldık. Dedik ki bu pencere oyuna gelecek ama şimdi değil, sonra. Ve bu güncellemede o pencere sonunda oyunumuza eklenmiş bulunmakta. Size o pencereyi hemen göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz üzere bu pencere artık bizim ana oyunumuzda bulunmakta. Güzel bir pencere, hoş bir pencere. Bu pencerelerle de yani uyumlandırılabilir. Şu, şu pencerelerle de benzer yapıya sahip, şunlarla. Rengi de benziyor. Onlarla da yakın şeyler yapılabilir. Bu pencere gerçekten güzel bir pencere ve oyuna geldiği için ben mutlu oldum. Ama ben Endüstriyel Loft Kit ile birlikte geleceğini, yani bu oyuna eklense bile o pakete sahip olanların alacağını düşünüyordum. Ama E A karar değiştirmiş. The Sims demiş ki biz bunu herkese verelim. Bu da tabii güzel bir jest olmuş. Bu güncellemede bir sürü şey geldi ama gerçekten güzel şeyler geldi. Sadece bir tane Toddler paketindeki saçın ana oyuna eklenmesini beğenmemiş olsam da diğer her şey on üzerinden on diyebileceğim kadar güzel ve eğlenceli arkadaşlar. Benim bildiğim kadarıyla yedi Aralık'ta bir Sims Delivery gelecek. Yani bir saç eklenecek. Ondan sonra on dördünde de sanırım ondan sonraki haftada Çok güzel küçük eşyalar eklenecek oyuna ve bir tanesinin ne olduğunu size söyleyeyim. Mutfak önlüğü dekor olarak Sims dörde geliyor arkadaşlar. Yılbaşı, yeni yıl, Noel hediyesi olaraktan E A bize çok tatlı küçük böyle dekorlar hediye edecek ve onlar da Sims Delivery sistemiyle oyunumuza iki hafta sonra gelecek. yedisinde de yedi Aralık'ta da bir saç eklenecek. O saçın da ne olduğu internette zaten dolaşıyor. O saçı da ve eşyaları da resimlerini de buraya koyarım. Siz de önceden görmüş olursunuz arkadaşlar. Sims Delivery kontrollerinizi yapmayı unutmayın. Yeni bir eşya geldiğinde onları kaçırmayın diyorum. Ve bu videoyu izlediğiniz için de teşekkür ederim diyorum. Güncellemeyi sen de beğendiysen videoyu beğenip güncelleme hakkında yorumlarını yorum kısmına bırakabilirsin. Aynı zamanda kanalıma hala abone değilsen ve videonun sonuna kadar izlediysen abone olup bana destek olabilirsin. Teşekkür ederim. Ve bunun dışında zil tuşuna basıp bildirimleri açarak da ileriki videolarımdan haberdar olabilirsin. Görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın. Bay bay.